Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yiğit Kenan Yıldırımlar. İsveç'ten herkese bol bol selamlar. Umarım haliniz keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Bizleri soracak olursanız bizler iyiyiz. İş çıkışı Doçka'yı aldım. Hava kararmadan bir gezdirelim dedik. Normalde hava burada arkadaşlar. Bundan bir ay öncesine kadar bu saatlerde zifiri karanlık oluyordu. Ama artık havalar aydınlık olmaya başladı. Bir de bugün işteydim ben. Doçka'yı fazla gezdiremedim. Tabi öğlen arası yine iş yerinden gelip gezdirdim Doçka'yı ama e, yine bir köpeğin gezmesi lazım. Ayakları bir açılsın. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımıza like ve yorum atarak bizlere destek olabilirsiniz. Daha önce de söylemiştim. Tekrar hatırlatayım isterseniz. Kanalımız beş yüz abone oluşunca sizlere ben ve Doçka hakkında kısa bir info vereceğiz. Tabi sonra kanalımız bin aboneye de ulaşınca e, sizlerle canlı yayında tanışma fırsatı bulacağız Allah'ın izniyle. Tabi bunlar sizin desteklerinizle geçiyor arkadaşlar. Analizlere baktığım zaman izleme sayısı genellikle abone olmayanlardan arkadaşlar. Abone değilseniz kanalımıza abone olursanız sevinirim. Birazdan görüşmek üzere. Biz birazdan arsaya yaklaştık arkadaşlar. Arsaya geldik birazdan. Şöyle sizlere şuradan kayak merkezini göstermek istedim de o da evlerden fazla gözükmedi. Arkadaşlar sizler de videolar kısmından Doçka hakkındaki düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Az çok demeyelim, yorumları boş geçmeyelim arkadaşlar. Kalp olur, gülen surat olur, ağlayan surat olur. Yorumlar size kalmış arkadaşlar. Tabi böyle deyince bel altı şeyler yazmazsanız seviniriz arkadaşlar. Gerek yok yani bel altı vurmaya.
Doca. Tam fotoğraf çekecektim, çektirmedin de. Öyle. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Şimdi arsaya geldik arkadaşlar. Ağaçların arkasına geçince salacağım Doçka'yı. Şimdi burada salarsak yoldan araba geçer veya insan falan olursa sıkıntı olur arkadaşlar. Biraz onun için böyle biraz dolunayımız çıktı yine. Doçka, senin ismini buldum oğlum. Bak. Şimdi bakın karşıdan insanlar geliyor. Biz buradan içeri gireceğiz şimdi. Biraz daha ileri gider öyle salarız. İnşallah bir bu kadar çıkmaz. Karşıdan gelenler de. İyi. Arsaya girdik arkadaşlar. Arsa yine çamur. Bir şey olmaz. Başka bir rahat etsin de. Değil mi oğlum? Oğlum. Bayağı bir çamur var arkadaşlar. Dur Doçka. Dur oğlum. Oğluşum. <laughs> Şık sıpası. Babuş. Koş hadi. Koş mu?
Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Mutlu oluruz arkadaşlar. Çekelim şöyle. Kendimizi de çekelim değil mi? Şu kayaları geçip oturacağım şuraya ya. O da kendiliğine gitsin koşsun. Yumu! Kapkara suratı var ya. Çirkin! Çirkin! Arkadaşlar Doçka üç dört gün sonra dokuz ayına giriyor. Güzel yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Docu. Ben buraya oturacağım arkadaşlar şöyle. Manzaraya bakar mısınız arkadaşlar? Ben oturdum ya, dibimden gitmez şimdi.
Dojo. Arkadaşlar bu taştaki normal mi yoksa sizce bir belirti falan var mı? Sizce bu normal mi arkadaşlar yoksa bir şey var mı ucunda? Dojo. Gene kokuların peşinde bizim oğlan. Ben şimdi tersi gideceğim bakın arkadaşlar. Çalıların içine bir gezelim bakalım. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ye otları, ye otları, ondan sonra öhe öhe. Her bulduğunu ağzına atıyorsun Doçka. Her bulduğunu ağzına atıyorsun.
Şimdi buraya gelme sebebimiz arkadaşlar o karşıdan. Bak gördünüz mü, insanlar geçiyor. Bir bisikletli, bir de oradan yaya geçiyor. Şimdi biz orada dursaydık şurada Doçka oraya gidecekti. Onların yanına. Bu sefer sıkıntı olurdu Doçka. Goco! Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Desteklerinize ihtiyacımız var. Tekrar hatırlatmamı isterseniz kanalımız beş yüz aboneye ulaşınca ben ve Doçka hakkında sizlere kısa bir info videosu sunacağız arkadaşlar. Ve sonra kanalımız bin aboneye de oluşunca sizlerle canlı yayında tanışma fırsatı olacak Allah'ın izniyle. Tabi bunlar sizlerin arkadaşlar kanalımıza abone olmasıyla geçiyor. Abone olmanız bizler için önemli arkadaşlar. Videolarımıza like ve yorum atarak bizlere destek olabilirsiniz. Az çok demeyelim, yorumları boş geçmeyelim.
Ne oldu Dojo? Buraya gel. Şşt. Uğraşma. Aslan. Şey.
Oğlum, oğlum. Düşüp sakatlayacağım bir yerini. Düşüp sakatlayacağım bir yerini. Hadi gidelim oğlum. Ne yapıyor Doçka? Kıs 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 kıs. Kıs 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 kıs. Bakın oradan tavşan gidiyor arkadaşlar şurada. Gördünüz mü? Tavşan orada bakın arkadaşlar. Şurada. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Dındır dındır.
Tavşana fena kilitlendi arkadaşlar. Arkadaşlar biz yavaş yavaş eve doğru gitmeye başladık. Hem hava kararmaya başladı hem de biraz ben yorgunum işten dolayı. Eve gidip biraz dinlenmem de lazım zaten. Yaklaşık iki saat oluyor Doçka'yla dışarıda olduğumuz. Bu da şimdilik yeter Doçka'ya biraz. Bak tavşanın kokusunu alıyor. Tavşan şuraya bir yere girdi arkadaşlar. Dojo çekme oğlum. Çekme. Oğlum sen totonu kaldırıp da tavşana yetişemezsin ki de. Her tarafın bıngıl bıngıl sallanıyor. Arkadaşlar ben şimdi birazdan videoyu sonlandıracağım. Vedalaşma vakti geldi. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videoda tekrardan görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videolarımıza like ve yorum atarsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun.